Herkese merhaba arkadaşlar. Biz Poleğitim olarak sizinle güncel bilgileri, Polonya hakkındaki güncel bilgileri artık hem canlı yayın hem de ara ara küçük küçük videolar paylaşarak buradan sizlerle paylaşacağız. O bilgileri sizlerle paylaşacağız. Biz Polonya'dan Türkiye'ye gelen arkadaşlarımız var. Bizimle beraber biz kendimiz de geldik, ben de geldim. Eşimle beraber geldik ve Polonya'dan Türkiye'ye geldikten sonra bir 14 günlük sürecimizi tamamladık. Ve şu anda bizde herhangi bir problem yok ve bizimle beraber gelen özellikle bu ailelerin tedirginliklerinden dolayı doğal olarak, zorunlu olarak Polonya'dan Türkiye'ye gelen öğrenci arkadaşlarımız var. Polonya'da kalan bir kesim öğrenci grubu var. Erasmus öğrencilerimiz var. Özellikle ikinci döneminde Polonya'ya gelenler ve onların da şansına tam geldikten sonra böyle şeyler çıktı. Bu koronavirüsü çıktı. Tabii onlar da ne yapacağını bilmeyen öğrenciler var. Bununla birlikte vizeleri bitmiş veya bitmeye yakın olan öğrenciler var. Oturum kartı sürecinin nasıl devam edeceğini bilmeyen öğrenci grupları var. Doğal olarak aileler fazla merak ediyorlar. Yani öğrenken çocukları için neler yapacaklar, nasıl hareket edecekler, okullar nasıl devam edecekler. Bunlar hakkında genel bir bilgi paylaşımı artık yapmak biz de istiyoruz ki hem ailelerin hem de öğrencilerin Polonya'da şu an durumların nasıl olduğunu, biz şu an burada olabiliriz ama bizim Polonya'da Poledu firması başka iş dallarıyla da uğraştığımız için, özellikle oturum kartı ve çalışma izniyle uğraştığımız için başka çalışan arkadaşlarımız var. Polonya'nın bazı şehirlerinde şu an onlar da tabii Polonya'da sokağa çıkma yasağı var. Zorunlu olmadığı sürece kimse dışarı çıkamıyor ama çalışan arkadaşlarımız hem üniversitelerle, ki devlet daireleri kapalı ama belli başlı orada uzun yıllardan beri bulunduğumuz için Polonya'da çalışan, devlet dairelerinde çalışan arkadaşlarımızla bilgi alışverişi yapıyoruz. Onlardan bilgi istiyoruz devamlı. Ve biz bu bilgileri alarak ve almaya devam ettiğimiz sürece de hem canlı yayın yaparak hem de video paylaşımı yaparak buradan Polonya'da eğitim alan, şu anda ve dönmüş olan öğrenciler için bilgi paylaşımlarını burada sizlere ileteceğiz. Bununla birlikte önümüzdeki sene Polonya'yı düşünen öğrenciler var ki yurt dışını düşünenler için genel bir böyle arada kalma, ne yapacağını bilmiyorlar. Ondan dolayı bütün bilgileri artık biz de hem canlı yayın olarak hem de kısa kısa video olarak sizlerle paylaşacağız. Canlı yayınlarımızı yapmadan önce belli saat aralıklarında burada Instagram'da ve YouTube'da Canlı yayın saatlerini sizlerle önceden paylaşacağız. Çok kısa olacak bu canlı yayınlar. Videoları belli bir süre Instagram'da, YouTube'da tutacağız. Ve bize herhangi bir soru sormak istediğinizde de bize hem canlı yayınlara katılarak hem de canlı yayın sonrası videoların altına yorum yazarak ve mail adreslerimize mail atarak bize sorabileceksiniz. Dediğim gibi şu anda Polonya'daki durumları belli bir bilgi artık biz edindik. Elimizde belli net bilgiler var ama tabii belli birkaç daha bilgi var. Özellikle şu anda oturum kartı süreciyle alakalı net olmadığından dolayı canlı yayına yarın itibariyle başlıyoruz ve tekrar diyorum arkadaşlar, herhangi bir bilgi almak istediğinizde, kafanıza bir şey takıldığında bize hem mail yazıyorsunuz, WhatsApp yoluyla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Home office olarak çalışıyoruz. En kısa zamanda normal hayata dönme dileğiyle diyorum ve sizleri canlı yayına Poleğitim olarak bekliyor olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.